Herkese merhaba, ben Gülpembe Yakın. Yaratıcılığınızı geliştirmek için bir etkinlik örneği paylaşmak istiyorum sizinle. Hiç kalem, kağıt, boya olmadan. Her gün bunu yapabilirsiniz. Her sabah kalktığınızda ya da her boş kaldığınızda bir şekilde uygulayabilirsiniz. Aralarında hiçbir ilişki yokmuş gibi görünen iki tane obje, herhangi bir şey seçiyorsunuz yani. Diyelim ne seçelim? Kapı ve şişe olsun. İkisinin arasındaki ortak özellikleri buluyoruz. İkisi de açılır kapanır özelliğe sahip. Her ikisi de plastik de olabilir, cam da olabilir. Çeşitli malzemelerden olabilir. Her ikisi de içinde bir şey saklar. Şişenin içinde su veya herhangi bir sıvı var. Kapıların içinde de herhangi bir mekanda eşyaları saklar, insanları saklar. Bir içerisiyle dışarısı arasında bir engel oluşturur. Şişenin içine birçok madde koyabiliriz. İstersek kuru nesneleri de koyarız, istersek sıvıları da koyarız. Kapının kapattığı mekanın içine de istediğimiz nesneleri koyabiliriz. İnsanı da koyabiliriz, nesneleri de koyabiliriz. Bir bahçe kapısıysa topraklı bir malzemeyle başka bir topraklı malzeme arasında engel de oluşturur. Şişe de böyle, ikisinin arasında ortak özellikler bulabiliriz. Yaratıcılık eğer bir nesneyle başka bir nesnenin arasında ilişki kurmak, bağ kurmaksa eğer, biz bunları yaparak nesneler arasındaki ya da olgular arasındaki ortak noktaları bularak yeni bir şeyler oluşturabiliriz. Yine aynı çalışmadan yola çıkarsak, yine uyduruyorum. Masayla çanta olsun. İkisinin de şu an aklıma gelen gözleri var. Birinin çekmece ise çantanın da içinin gözleri var. İkisinin de tutacak yerleri var. Masanın çekmecelerinin kulpları var. O kulplarla tutup açabiliyoruz. Çantanın da açıp kapatma yerleri var. Masanın içine birçok malzeme koyabiliyoruz.
Çantanın da içine birçok malzeme koyabiliyoruz. Tek gözlü çantalar da var, çok gözlü çantalar da var. Masalar bizim insanlarla aramıza engel de olabilir, engel olarak da kullanılabilir. Çantalarımızı da bazen önümüze koyarak başka kişilerle aramızda engel de oluşturabiliriz. Her türden malzeme ile çanta olabilir, yani ortak noktalar olabilir en azından. Ahşap çantalar da var, ahşap masalar da var, deri kaplı masalar da var, deri çantalar da var. Üzerinin süslemeleri camdan olabiliyor, ikisinin de plastikten olabiliyor gibi benim aklıma gelenler bunlar. Sizler başka şeyler bulabilirsiniz. Her gün bu veya buna benzer etkinlikleri yaparak kendinizdeki yaratıcılığı geliştirmeye yardımcı olabilirsiniz.